Herkese merhaba, ben Talha. Ee, bugün sizinle köy vlogu çekeceğim. Şu anda gördüğünüz gibi sağım makinemiz hazırlanıyor. Koyunlar buradan çıkacak. Sağılacak falan filan. Yem buradan dökülecek. Şu anda. Sabah şapkam vardı, uçtu ama artık yok. Çok fazla rüzgar olunca mikrofonu taktım. Sesim daha net gelecektir diye umuyorum yani. Şimdi bir yandan sağım yapılıyor. <laughs> Bir yandan da ilaç yapacağım ben. Koyun memelerinde yara var. Şu an tek elle olunca yapamıyorum göstereceğim. Gördüğünüz gibi yara var. Onlara bunu sıkacağım buraları. İnşallah iyileşir yani. Victor Hugo Sefilleri yazarken beni görseydi şükürler olsun diye değiştirdi kitabını. Şu anda çok fazla rüzgar var. Arabayı sağa sola sallıyor. Ama ben profesyonel bir sürücü olduğum için beni çok etkilemiyor. Ee, yeni sürmeyi öğrenenler için büyük bir tehdit ama benim için hiçbir şey. Gördüğünüz gibi burası neredeyse bitti. Bayağı bir şey yapıldı.
Şimdi dışarıya da pompa yapılıyor. Onu da göstereceğim birazdan. Gördün mü sen?
Şöyle beyaz beyaz kutular.
Ha, gördüm.
O devamlı dolu olacak, tamam mı?
Tamam.
Şimdi bunları çıkarıyorsun. Tamam mı? Şöyle.
Şimdi tarlaya gübre dökülecek. Ee, gübre makinesini takıyoruz. Buradan da gübre alıp e, oraya yükleyeceğiz. Sonra tarlaya geçeceğiz. Şu anda tarlaya doğru gidiyorum. Bir yandan ekim var, bir yandan tarla sürme işi var. Yarı yarıya gidiyoruz. Tarlaya geldik. Tarlamız bir yandan sürülüyor. Babam sürüyor şimdi. Ben bineceğim motora. Bugün yani bir iki saate bitiririz inşallah. Bir yandan da ekimci gelecek şimdi. Ekim yapacak. O yüzden hızlı olmamız lazım. Besmelemizi çektik. Motorumuza bindik. Şimdi ben sürüyorum. Maşallah çok güzel tav var. Yani yarım saat falan çıkar mı bilmem şey yok. Evet. Otomatikte gidiyorum zaten. Hiçbir şey yapmıyorum. Ben tarlayı sürerken bir yandan da ekimci geldi. O da ekiyor şu anda. Ayçiçek ekiyor.
Nice.
Daha hani şu borunun e, lastiği takılı değilmiş. E, lastiğini taktım. Birazcık ıslandık. Su kaçırıyordu ama şimdi hallettim. Keşke biri daha olsa yanımda yaptıklarımı çekse. Ee, tek başıma olunca bir yandan kamera tutmak zor oluyor, bir yere koymak da zor oluyor. Aslında burada bayağı büyük bir sorunu çözdüm ben tek başıma ama işte kimse görmedi. Sorun orada.